Sevgili takipçilerime merhaba. Derginin Kalbi kanalına hoş geldiniz. Cenk Torun, tüm eşyalarıyla birlikte Mahassine Merabet'in evine taşındı. Tüm detaylar bu videoda. Haber akışımıza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Son dönemin en dikkat çeken çiftlerinden Cenk Torun ve Mahassine Merabet'in oyunculuğu magazin gündemine bomba gibi düştü. Uzun süredir gözlerden uzak aşklarını yaşayan çift, son olarak Cenk Torun'un tüm eşyalarını toplayıp Mahassine Merabet'in evine yerleşmesiyle büyük bir şoka neden oldu. Çiftin bu hareketi hayranları ve magazin basını tarafından büyük ilgi gördü. Geçtiğimiz aylarda birlikte görüntülenen Cenk Torun ve Mahassine Merabet, o günden bu yana sosyal medyadan birbirlerine olan bağlılıklarını sergilemeye devam ediyor. Ancak çift, ilişkilerini her zaman özel hayatları çerçevesinde tutmaya özen gösteriyor. Evden ayrılma kararı, aşklarının ne kadar ciddi ve sağlam olduğunu kanıtladı. Mahassine Merabet'in sosyal medya hesabından yaptığı anlamlı paylaşımla başlayan söylentiler, eşyalarını Cenk Torun'un evine götürürken kameraya alınmasıyla doğrulandı. Çift, bu önemli adımla birlikte resmen birlikte yaşayacaklarını duyurdu. Cenk Torun, özellikle son dönemdeki projeleriyle adından söz ettiren genç ve yetenekli oyunculardan biri. Başarılı performansları sayesinde kısa sürede büyük bir hayran kitlesine sahip oldu. Öte yandan Mahassine Merabet, hem oyunculuğuyla hem de özel hayatıyla magazin basınının ilgi odağı. Kariyerlerinin yükselişte olduğu bu dönemde birlikte yaşamaya karar veren çift, hem özel hem de iş hayatlarını daha sağlıklı bir zemine oturtmayı planlıyor. Çiftin yakın çevresinden gelen bilgiler, bu hamlenin oldukça ciddi bir adım olduğunu doğruluyor. Cenk ve Mahassine artık birbirlerinin hayatlarına çok daha fazla dahil olmak istiyor. Bu değişim, ilişkilerinin yeni bir aşamaya geçişi olarak değerlendiriliyor. Diyen kaynaklar, evde paylaştıkları mutluluğun kendilerine de yansıdığını sözlerine ekledi. Ayrıca ikilinin, taşınmanın ardından yeni projelerde birlikte yer almayı planladığı yönünde kulislerde söylentiler dolaşıyor. Oyuncuların hem profesyonel hem de özel hayatlarında birbirlerine destek olarak çok daha güçlü bir ikili haline gelecekleri söyleniyor. Cenk Torun ve Mahassine Merabet için önemli olan bu gelişme magazin dünyasında geniş yer buldu. Çiftin birlikte yaşamaya başlaması evliliğe doğru büyük bir adım olarak yorumlanırken, hayranları da bu durumdan heyecan duyuyor. Sosyal medyadan çifte destek ve iyi dilek mesajları yağarken, çiftin özel hayatına saygı gösterilmesi yönünde uyarılar da yapıldı. Özellikle son dönemde ikili hakkında magazin basınında çıkan yoğun ilgi göz önüne alındığında, Cenk ve Mahassine'nin daha huzurlu ve dingin bir ortamda hayatlarını sürdürmeleri önemli bir konu haline geliyor. Cenk Torun ve Mahassine Merabet, tüm mal varlıklarını bir araya getirip aynı çatı altında yaşamaya başlayarak ilişkilerinde yeni bir sayfa açtı. İkilinin AM.